Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bazalt döşeme nasıl yapılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Yani mantık aynı. Normal mermer de yapsanız, andazit de yapsanız, bazalt da yapsanız mantık aynı şekilde. Paçal harç yapıyoruz. Hafiften nemli. Bu pirket harcı dediğimiz. Şu kenarlar için cıvık harç yapıyoruz. Bazalt biraz zor kesilen bir taş. Bir de kalın olduğunda bakın bunlar dörtlük. Şey çok olur, hata çok olur. Sert taş olduğu için bıçak kayar. Kambur çok olur. Mümkün mertebe hatasız yapmaya çalışırız ama ne yaparsanız yapın bazalt ve andazitte silimsiz olduğu için ve bıçak izleri olduğu için hata yapma şansımız var maalesef. Diş bırakma. Buranın basamaklarını yaptım bu tarafa doğru. Şu basamaktan itibaren öbür tarafa akıntı ama bu bahçeye gelecek. Bunu bahçeye doğru akıttım akıntıyı. Terazi bu tarafa doğru verdim. Biraz yakından çek babacığım. Beni çekmen gerekmiyor. Sadece şu alanı çektiğin zaman yeterli. Yaptığımız işi çek. Kesmemizi yaptıktan sonra bolca şerbet döküyoruz. Bu şerbet önemli. Hem biraz koyu olsun şerbetiniz hem de bol dökün. Çünkü mermerimiz tutacak olan bu şerbet arkadaşlar. Dur bakalım.
Bu taş bile <laughs> bayağı bir ağır. Bence yeterli. 24. 24. Kesimi zor birazcık. Bazıları 5 santim olduğu için yani bıçakla biliyorsunuz 4 santime kadar kesebilir. 3,5 rahat keser, 4'de birazcık zorlayarak keser. Bıçağı mermer işi yapanlardan alın. Nalburlardan aldığınızın çoğu işe yaramayan bıçaklardır. Bunun fiyatı 350-400 lira civarında. Granit kesici dediğin zaman verirler zaten.
Aynı işleme devam ediyoruz. Buradaki alan bitene kadar kendimizi tekrarlayacağız arkadaşlar. Şerbetli kısmı çekerseniz diğerini yapmanız daha kolaylaşacaktır.
Bunu plastik tokmakla falan oturtamazsınız arkadaşlar. Tahta çekicinin olması lazım. Malzeme ağır ve sert. Çekiç sapınızı da böyle bant sardığınız zaman çekiç sapınızın ömrü uzar. Böyle yine nalburlardan aldığınız basit çekiç sapları olmaz. <clears throat> Şöyle bir sap alıp böleceksiniz. Bu balta sapıydı mesela, kazma sapıydı. Bunu şöyle kesersiniz arkadaşlar, uzun olan kısmını. Bu kısmı da çekicinizde sap yaparsınız. Bu atacağınız çizgiler hem harcınızın yumuşamasını sağlıyor, zamanla sertleşen. Hem taş koyduğunuz zaman vurduğunuzda bu aradaki boşluklara giden harç sayesinde taşınızı rahat yerine oturtabiliyorsunuz. Allah! Bismillah. Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İşlem aynı. Yapma şeklimiz aynı. Bu videoda sizlere bazalt döşeme nasıl yapılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.